Evet sevgili dostlar, Adil Sen bilgilendirme basın açıklamasına hoş geldiniz. Doğrusu nedir? Adil Sen, siz sorun biz cevaplayalım inşallah. Üçüncü programımızı yapıyoruz. Bu şekilde yaptığımız bilgilendirme basın açıklamalarımızla beraber kardeşlerimizin sorunlarına bir bir çözümler bulabilmenin yönünde gerekli kolaylıkların sağlanmasını da inşallah idarenin yapacağına inanıyoruz. Şimdi bize gelen böyle can alıcı sorulardan bir tanesi şöyle, onu hemen okuyup ona göre cevaplamaya çalışacağız. Yapılan inceleme ve soruşturmalarda ifadesi alınan kişi soruşturmanın gizliliği nedeniyle ifadesini istediği zaman ona bir örneği verdiği ifadenin bir örneği verilmemektedir. Bu doğru mudur? Hukuki bir dayanağı var mıdır? Sevgili dostlar, bir kişi gerek savcılıklarda, gerek mahkeme huzurunda ve gerekse e, soruşturma esnasında, idari soruşturmalarda müfettişe karşı verdiği ifadesi ne ise o ifadeyi istediği zaman almak zorundadır. Müfettiş de onu, savcı da onu, hakim de onu vermek zorundadır. Kaldı ki gerek hakimlerin karşısında bir mahkeme esnasında, gerekse savcılık esnasında hiç istemeseniz dahi ifadeniz alındıktan sonra bir nüshası tutuşturur, elinize verilir. Ancak maalesef ve üzülerek belirtmek isteriz ki burada e, idari soruşturmalarda bizim Diyanet İşleri Başkanlığımız bünyesindeki uygulamalarda gerek murakıbın, gerek bir muhakkikin, gerekse müfettişin yaptığı soruşturmada verdiğin ifadeyi sana veremeyiz diye <laughs> çok komik bir e, böyle bir savunma ile bunu geçiştirmeye çalışıyorlar. Ne kadar enteresan değil mi? Sen ifade vereceksin. Hakimler karşısında bu ifadeyi verdiğin zaman verecekler. Savcının huzurunda verdiğin zaman verecekler. İfadeyi veren sensin yani. Dolayısıyla altına imza atan sensin.
Ama müfettişe gelince senin verdiğin ifade sana gizli olacak. İnsanı güldürüyorlar. İşte bu o kadar komik bir konu ki. Bununla ilgili maalesef gerek başkanlığımız bünyesinde gerekse müftülüklerde bir dizi bir sürü problemler yaşamayı, yaşamaktayız. Efendim soruşturmanın gizliliği olduğu için bundan dolayı sana veremeyiz onu. Peki o ifadeyi veren kim? İster sanık ol, ister şüpheli ol, istersen tanık ol. Bu ifadeyi sana o e, soruşturma yapan kişi vermek zorunda. Böyle bir şey yaptıkları zaman o adamın hakkında şikayetçi olun. Bakın bakayım benim dediğim ne kadar doğru çıkıyor. Çünkü soruşturma içerisinde biz maalesef ve üzülerek bunu defalarca rast geldik ki atılan imzaların sonunda değiştirildiğini ve yapmadım de, denilen işlerin yaptım diye yazıldığını ve ifadesini dahi bazen kişilerin okumadan imzaladığını, bana anlattıkları neyse hemen altını oku, biz ona göre şey yaparız, yazarız, çizeriz diye söyledikleri e, ama oraya yazılanların başka şeyler olduğu, hatta bazen de e, hemen altını bize anlattığı neyse o zaten onun dışında başka bir şey yazmıyoruz diye alelacele imzalatılarak o soruşturmadaki ifade tutanağının imzalatıp alındığını biliyoruz. E bunların arkasında da çok önüne geçilmez vahim olaylarla karşılaşıyoruz. Şunun altını çizmek isterim. Bu, burada bu anlattıklarımın e, bu anlattıklarım ile e, kurumumuzu veya müftülükleri veya başka bir kurumu, bu her yerde geçerli bu anlattıklarım, herhangi bir töhmet altında kesinlikle bırakmıyorum. Biz olanı söylüyoruz. Kimsenin orada çalıştığı iş kendi babasının çiftliği değil. Kanunlar ne diyorsa biz onu yapacağız. Kusura bakma kardeşim. O imzayı oraya atıyor. Hani altında da yazıyor ya. Bunları hür irademle okudum, imzaladım ve hiç kimsenin etkisi altında kalmadan yazdım diye imza attırıyor sana. Yarın şöyle bir şey olsa, deseniz ki ben müfettişten bunu istedim, murakıptan istedim ama vermedi ve şikayetçi olsanız, emin olun benden istemedi veya kendi almadı diye bir savunma yapacaktır. Çünkü bunun suç olduğunu o kişiler biliyor ya da bilmesi gerekiyor. Net. Dolayısıyla burada kim bu şekilde hukukun dışında işler yapıyor ise bu hukukun dışındaki bu işler bizim kabul edebileceğimiz bir husus değil.
İşte bu yüzden de bu soruşturma içerisinde çok problem yaşadığımız birçok olay oluyor. Bu olayların ön öyle başta geleni ise istediğimiz soruşturma evrakının bize verilmemesi. Yani bizim verdiğimiz ifadenin bize verilmemesi. Bu da bizi son derece üzmekte ve bu şekilde yapılan işlemler sonucunda da birçok mağduriyetin maalesef önüne geçememekteyiz. Dolayısıyla kurum bir şey yapmak istiyor ise onu yaparken o tam bir şekilde objektif ve tarafsız bir şekilde yapmak zorundadır. Ben mesela bir müfettişin şunu söylediğini e, duydum. Belki bu videomu kendisi de dinleyecek. Ya bize bir soruşturma geldiği zaman o soruşturma hakkında ortada bir ölü var. O ölü kalk, bir an önce kokmadan kaldıralım diye gidiyoruz dediğini duydum. Söyledi kendisi bizzat. Bu beni gerçekten çok üzmüştü. Çünkü bakış açı öyle. Demek ki orada bir ölü var diyor. Biri şikayet edildi bir kişi. Onu ölü olarak görüyor. Bir an önce ben bunu buradan defnedeyim diyor. Kaldırayım gideyim hesabı yapıyor. Bu gerçekten bana böyle geldi. Ben bunu anlayamadım. Yani bakış açısını gösteriyor. Bu da hukukun bir tarafa konularak teamüllerle, kendi istek ve arzularıyla bu şekilde bir soruşturmanın yapıldığını göstermektedir. Bu da bizi ciddi manada üzmektedir. Dolayısıyla sevgili kardeşlerim, bu şekilde hak gaspına uğrayan kardeşlerimiz bunu asla unutmasın. Yapılan inceleme ve soruşturma içerisinde sizin verdiğiniz ifadenizi size müfettiş, muhakkik veya murakip her neyse vermek zorundadır. Eğer vermiyor ise bir dilekçe yazın, şikayetçi olun, bunu vermek zorundadır. Bununla ilgili bunun farklı bir alternatifi kesinlikle yoktur. Bu sebepten dolayı da diyelim ki vermedi, biz de mahkemeye verdik. Mahkeme bunu yüzde yüz net söylüyorum, yüzde yüz iptal eder. Çünkü e, kurum veya oradaki o kişi o kadar basit bir duruma düşüyor ki senin içinde olduğun, yazdığın bir hususu senden gizleyerek soruşturmanın gizliliğini ihlal kararını engellemeye çalışıyor. Böyle bir komik durum asla olamaz. Bu konumuz biraz uzun olduğu için bugün bu tek soru ile yetinelim. Diğer sorularınızı inşallah diğer bilgilendirme basın açıklamasında açıklayacağız. Hepinizi saygı ve sevgilerimle selamlıyorum. Allah'a emanet olun.